Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Haftanın ilk Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Biliyorsunuz normalde gazete manşetleriyle de sizlerle birlikteydik ama o kadar yoğun bir seçim gündemi ve o kadar e, farklı gündemler var ki fırsat buldukça elbette ki yine e, gazete manşetlerine ve köşe yazılarına göz atacağız. Lakin e, önce kulisler, önce programın gerçek amacı diyelim. Ve bugün neye bakacağız? Öyle şöyle bir hızlıca aktarayım. Şimdi herkes işte Cumhurbaşkanı adayları belli oldu en nihayetinde. Bu isimler belli. Fakat şimdi bir de milletvekili adayları konusu var. Herkes kimin milletvekili adayı olacak, olacağını, kimin nerede nasıl e, istifa edip etmeyeceğini tartışıyor. Biz de istedik ki şöyle kulislere bakalım. E, özellikle bürokrasiden e, nasıl bir tablo ortaya çıkmış durumda? Bürokrasi başta A K P olmak üzere siyasi partilere nasıl yaklaşıyor? Buna bir göz atalım. Sayılar ne? Bunlara bakalım. Çünkü e, hem bürokrasinin tavrı hem de e, genellikle iktidardaki partiye, sadece A K P için değil, genellikle iktidardaki bütün partilere yapılan, yapılacak başvurular e, seçimlere ilişkin bir okumadır. Bence en güvenilir anketlerden biridir. Hele ki bürokrasinin tavrı. İşte o yüzden bugün buna bakacağız. Önce A K P ile, yani iktidarla başlayacağız. Zira iktidarda bir şaşkınlık havası var. Bu şaşkınlık havasını e, A K P'nin seçim işlerinden sorumlu e, Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz da pek gizlemiyor. iki bin on sekiz yılında yedi bin beş yüz civarında başvuru alan A K P'de şu sıralarda başvuru sayısı dört bin beş bin aralığında, yani muhtemelen beş bini geçecek ama yedi bin seviyesine ulaşacak mı? Bundan emin değiliz. E, bu da dikkat çekici bir nokta. Şimdi bir yandan kamu görevlilerinin istifası konuşuluyor. İstifa süreleri biliyorsunuz on altı Mart'ta doldu. Özellikle daha önce A K P ile temasa geçen çok sayıda yargı üyesinin istifa etmemesi dikkat çekiyor. Her milletvekilliği seçimi döneminde öne çıkan gelişmeler arasındadır bu bürokratların istifaları. E, bu da bu seçim döneminde de öyleydi. Geçen seçimlerde kamudan istifa eden bürokratların en favori adresi elbette ki iktidar partisi, yani A K P'ydi. Fakat bu seçim döneminde hem istifalar az hem de A K P'ye bürokrasiden gelen başvurular e, beklenilen seviyenin altında kalmış durumda. Aslında son aylarda e, A K P kurmaylarıyla doğrudan diyaloğa geçen çok sayıda yargı bürokrasi içinden isim vardı. Fakat bu isimler istifa etmedi. Hatta davet götürülen isimler vardı. Bunlar da istifa etmediler. Sadece yargı değil, genel anlamda bürokrasi içerisinde çok sayıda isme davet götürülmüştü. Bunların ciddi bir bölümünün istifa etmediği bir tabloyla karşı karşıyayız. Düşünün, iki bin on beşte istifalar MİT müsteşarına kadar ulaşmıştı. Hakan Fidan aday, aday olmak için MİT müsteşarlığından istifa etmişti. Neyse sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müdahalesiyle görevine dönmüştü. Hatta o zaman e, Ahmet Davutoğlu'nun Fidan'ı bu konuda ikna etti. Yani istifa edip aday olması konusunda ikna ettiği iddiaları A K P'de ciddi bir çalkantıya yol açmıştı. Bu dönemde de Hakan Fidan'ın yine vekil adaylığı için başvuracağı, istifa edeceği iddia edilmiş. Bu da en nihayetinde gerçekleşmemiş oldu. Şimdi biz görüştük, bu A K P'li bazı kaynaklarla görüştük. dört bin beş bin aralığından söz ediliyor. Genel anlamda A K P'ye yapılan e, başvurular, ancak e, bu noktada bürokrasiden gelen başvuruların sayısının iki yüz civarında olduğunun altını çizmekte fayda var. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz civarında bir başvuru var bürokrasiden gelen, ancak başvurular arasında sürpriz isimlerin yer almaması dikkat çekiyor. Bu da parti içerisinde şaşkınlık yaratıyor. A K P yetkilileri de yargıdan çok sayıda ismin kendilerince daha önce A K P'li kurmaylarla iletişime geçtiğini ama süre bitiminde bu isimlerin büyük bir bölümünün istifa etmediğinin de kendilerince öğrenildiğinin altını çizdiler. Peki, şimdi bugünkü tabloda e, kimler istifa etti? Bakalım. Hatay Valisi var Rahmi Doğan. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü Tuğgeneral e, Remzi Albasan var. E, ki Remzi Bey bir daha görevine dönemeyecek zaten. Aday olacağı kesin ki istifa etmiş. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu üyesi Talip Uzun, Hatay İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat, Kızılay İstanbul İl Başkanı Kadem Ekşi, Kayseri Vali Yardımcısı Sadık Tunç, Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü Sporcu Yetiştirme Daire Başkanı Selçuk Çebi, Hopa Kaymakamı Gürkan, Gürkan Üçüncü, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Müşaviri Zeki Korkutata, M K Genel Müdür Yardımcısı, Makine Kimya Endüstrisi'nin Genel Müdür Yardımcısı Ali Keskin Kılıç, Cumhurbaşkanlığı Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu üyesi Doçent Doktor Kemal Şamlıoğlu, Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürü Umut Tuncer, Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürü Ta- Tahir Emre Can, RTÜK İzin ve Tahsisler Dairesi Başkan Yardımcısı e, Ali Sarı, Sağlık Bakanı Yardımcısı Halil Eldemir, Gebze İlçe Milli Eğitim Müdürü Şener Doğan. Şimdi tablo böyle. Şimdi dikkat ettiniz değil mi? Hani Hatay Valisi'ni bir köşeye koyalım. Hatay Valisi e, kendi valilik hesabından, valiliğin kendi resmi hesabından e, duyurdu. İstifa edeceğini söyledi. Ha, bu arada unuttuk, söylemeyi unuttuk. Ağrı Belediyesi'nin eski başkanı, eski C H P'li isim <laughs> Savcı Sayan, Savcı Sayan da Ağrı Belediye Başkanlığı görevinden istifa etti ve e, A K P'ye milletvekilliği e, başvurusunda bulunma kararı da aldı. Onun da altını çizelim, artık kendisi e, Ağrı Belediye Başkanı değil, Ağrılara geçmiş olsun mu diyelim, hayırlı olsun mu <laughs> diyelim, o da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi A K P'deki tablo bu.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki son durumda üç binden fazla başvuru var. Şu an itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne, yani ana muhalefet partisine. İYİ Parti'deki başvuru sayısı bini geçmiş durumda, iki bin dolaylarında seyrediyor. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'ne başvuranların da, yani bürokrasi içerisinden, kamu görevlisi olanların içerisinden e, bulunanların da bazı isimleri sayalım. Görevinden uzaklaştırılan Yalova Belediye Başkanı Vefa Sandan, Bodrum Belediye Başkanı Yardımcısı Hüseyin Tutkun, Urfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uzman Doktor Süleyman Gök, Kocaeli Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Cumhur Cevdet Kesemenli, Tınaztepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Füsun Şenuzun Aykar, Kocaeli Devlet Hastanesi Enfeksiyon Uzmanı Doçent Doktor Hasan Naz, Erzincan Ziraat Odası Başkanı Tamer Geyik. Yani bir iki belediye başkanının evet doğru ama dikkat ettiyseniz e, kamudan istifa edip aday adaylığı başvurusu yapanların ciddi bir bölümü ya doçent ya profesör, çoğunlukla da sağlıkçılar. Ee, İYİ Parti'de de dikkat çeken başvuru var. Özellikle Ankara'dan bir başvuru var. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın e, özel kalem müdürü Yüksel Arslan, Demre Belediye Başkanı Okan Kocakaya, Kocaeli Şehit Özcan Kan Fen Lisesi Müdürü Ali Paşa Naipoğlu, Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Erikoğlu ve dikkat çeken bir isim Bursa Vali Yardımcısı Mustafa Özsoy. M H P'de ise Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı, Trabzon Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Süleyman Türedi, Ortahisar Belediye Meclis Üyesi Abdurrahman Kınalı, Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, Kamusen Genel Başkanı Önder Kahveci gibi isimler bulunuyor. Ee, yani ortaya çıkan tablo şu an itibariyle e, bunun da eşdeğer demek mümkün. Hatay Vali, Valisi'nin zaten istifası çok tartışılmıştı. Ya işin özü şu. Kamuda istifa sayısı zaten az. A K P'nin beklediğinin çok çok altında. Başvurular da A K P'nin beklediğinin çok çok altında. Üstüne yetmezmiş gibi bir de e, öyle sürpriz isimler yok. E ne olacak şimdi? Ben size ne olacağını söyleyeyim. A K P kulislerinden edindiğimiz bilgi. Bakanlar biliyorsunuz hala e, kabinede görev yapan bakanlar var. E, başta işte Hulusi Akar, Süleyman Soylu, belki Mevlüt Çavuşoğlu gibi çok sayıda isim var. E, ve bu e, isimler deprem bölgesinden, bakın altını çizerek söylüyorum, deprem bölgesinden aday gösterilmeyi planlıyor, planlıyor A K P. İşte mesela Süleyman Soylu, örnek veriyorum tabii bunu, hani e, kesin bir bilgi değil. Hani örnek veriyorum, Süleyman Soylu Hatay.
E, işte Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Adana, depremden etkilenen bir kent, ya da Gaziantep ya da Urfa, Adıyaman, Maraş. Hani bu tarz yerlerde, işte Şanlıurfa'da, Kahramanmaraş'ta bir yerlerde aday. En azından şimdiki plan bu A K P açısından ama tabii bu da net değil. Bunun üzerinde çalışılıyor. Ee, bu şimdi ne anlama geliyor sorusunu sormak lazım. Biliyorsunuz e, potansiyel bakanlar genelde milletvekili adayı gösterilmeyecekler bu dönemde. En azından Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, belki DEVA, belki Gelecek e, ve tabii ki Saadet Partisi için, Demokrat Parti için belki de bunlar önemli noktalar. Çünkü mecliste bir vekil bir vekildir noktasıyla hareket ediyor muhalefet. Fakat A K P potansiyel bakanları geçtim, bugünkü bakanları bile aday gösterme arayışı içerisinde. Bu durum bize neyi söylüyor sorusuna yoğunlaşmak gerekiyor. O da şu: A K P işin ya riske girdiğini gördü ki bu kuvvetle muhtemel. İkincisi de bu isimlerin bakan olma şansı mı kalmadı, yoksa A K P bakan atayamayacağı bir seçim sonucuyla mı karşılaşacak? Bu soru da ayrıca sorulması gereken sorulardan biri. Bu arada A K P ile ilgili ilginç bir bilgi verelim. Geçtiğimiz gün Mehmet Ali Kulat, kamuoyu araştırmacısı, M A K araştırmanın e, sahibi Mehmet Ali Kulat da sosyal medya hesabından yazmıştı. Ben de A K P'li kaynaklardan teyit ettim. Doğru, Ayhan Bilgen, H D P'nin eski eş genel başkan yardımcısı, parti sözcüsü, M Y K üyesi, hatta bir dönem adı H D P eş genel başkanlığı için geçen isim Ayhan Bilgen, A K P'den aday olmaya hazırlanıyormuş. Yani şu ana kadar A K P'den resmi olarak buyurun gelin başvuru yapın biz de sizi aday göstereceğiz diye bir teklif gitmemiş. Fakat bu teklifin altyapısının hazırlanması için epey bir süredir görüşmeler yapılıyormuş Ayhan Bilgen'le A K P'li kurmaylar arasında. Yani bu arada Ayhan Bilgen'in Kobani davasına aralarında Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Sırrı Süreyya Önder, Gültan Kışanak gibi isimlerin de yargılandığı Kobani davasında da otuz altı kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talebiyle yargılandığının altını çizelim. İddia okey, bir de Mehmet Ali Kulat'ın iddiası o, ben bunu doğrulatamadım. Kabul edecek mi etmeyecek mi çok, çok da emin olamıyorum açıkçası ama Mehmet Ali Kulat'ın bir iddiası da şu ki yine H D P eski milletvekili, daha önce de Saadet Partisi'nden aday olan isim Altan Tan, o da e, A K P'den aday olmaya hazırlanıyor. İlginç bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani nasıl bir şekillenecek, nasıl şekillenecek bu milletvekili listeleri? Niye bu kadar heyecan yaratmış durumda A K P'de? O da ayrı bir tartışma konusu olarak belki önümüzdeki günlerin konusu olacak.
Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanlığına aday gösterdiği isim Kemal Kılıçdaroğlu yarın e, Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde olacak. Nurdağ biliyorsunuz depremden en ağır etkilenen yerlerden biri, yollar dahi çökmüştü. Çok acı verici sonuçlar ortaya çıkmıştı. Yardımlar geç ulaşmış, enkaz altında yurttaşlar hayatlarını kaybetmiş, donarak ölmüşlerdi. Hala e, çeşitli yaşam malzemelerine ulaşımda sıkıntı yaşayan yerlerin başında geliyor. Ve e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yarın orada olacak, Nurdağ'ında olacak. Biz de orada olacağız. Aslında biz e, Salı günü yani yarın esasen Trabzon'a gitmeyi bekliyorduk. Çünkü program bu şekildeydi. Kılıçdaroğlu e, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı da gösterilen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte e, aslında Trabzon'a gidecekti. Önemli bir göstergeydi bu seçimler açısından elbette. Fakat o program ertelendi. Ertelenmesinin sebebine gelince de Kılıçdaroğlu'nun her şeyden önce büyük önceliği deprem bölgesine verme kararlılığından kaynaklanıyor. Tabii artık yavaş yavaş diğer bölgelere, diğer seçim bölgelerine, kritik noktalara da gitme başlayacak. Trabzon bunlardan biri biliyorsunuz, A K P'nin kalesi. Hatta A K P ve M H P'nin kalesi, yani Cumhur İttifakı'nın kalesi. Eğer burada bir kırılma ortaya çıkabilir ise, yüzde onluk, on beşlik bir kırılma ortaya çıkabilir ise benzerlerinin İç Anadolu'da da, Karadeniz'in Karadeniz hattının tamamında, Doğu Anadolu'daki bazı illerde seçim bölgelerinde yaşanmasını da beklemek daha kolay olacak ki bu tabloda bize Cumhurbaşkanı'nın kim olacağını tahmin etme noktasında bir kolaylık sağlayacak. İşte Kılıçdaroğlu'nun ziyareti bu açıdan önemli. Hele ki yanına bir de Ekrem İmamoğlu'nu alıp kendi memleketine gidiyor olması, İmamoğlu'nun kendi memleketine gidiyor olması da bir diğer önemli gösterge olarak karşımızda olacak. Şimdi artık yavaş yavaş milletvekilliği başvuruları da sona erecek ve e, genel başkanlar, partilerin genel başkanları partilerinin genel merkezindeki değerlendirmelere katılacaklar. Bu listelere şekiller verilecek. Ardından belki parti içinden gelebilecek kimi ufak çaplı itirazlarla bu listelerde küçük oynamalar yapılacak ve Nisan ayının ortasına gelmeden de Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilecek. Artık partilerin e, oy pusulasındaki yerleri de belirlenmiş olacak. Bu arada Emek ve Özgürlük İttifakı ile bitirelim. Emek ve Özgürlük İttifakı kimi yerlerde ortak listeyle, kimi yerlerde ise yine ittifak çatısı altında farklı listelerle, ayrı listelerle seçime gidecekler. Mesela İstanbul bunlardan biri olacak. Yani biz İstanbul'da hem TİP'i, yani Türkiye İşçi Partisi'ni, hem de H D P'yi ya da H D P'nin çatısı altında seçime girecek olan Yeşil Sol Parti'yi göreceğiz. İstanbul'da bir rekabet olacak. Belki Ankara'da bir rekabet olacak. Belki İzmir gibi başka noktalarda rekabetler olacak. Muğla'da, Aydın'da belki rekabetler olacak. Hatay'da belki bir rekabet söz konusu olacak ama e, özellikle H D P'nin yüksek oy aldığı Diyarbakır, Batman, Şırnak, Hakkari, Van gibi yerlerde ise e, tek listeyle seçime gidilmesi de planlanıyor. Böyle de bir tablo var Emek ve Özgürlük İttifakı'nda ama en nihai karar henüz verilmiş değil. Toplantılar devam ediyor çünkü buradaki esas mantık, tırnak içerisinde söyleyeceğim bunu, birbirine zarar vermeden bir, yani birbirinin milletvekili çıkarmasını engellemeyecek, daha fazla vekil çıkarılmasını sağlayacak bir sistem. Bu sistem üzerinde de ittifak çalışmaya devam ediyor. Biz bu hafta bir de Kılıçdaroğlu'nun Halkların Demokratik Partisi'ni, H D P'yi ziyaret etmesini bekliyoruz. Çünkü zaman daraldı. E, bu iş uzadıkça farklı tartışma konularına yol açabilir. O yüzden de bu hafta H D P'nin de ziyaret edilmesi bekleniyor ki bu ziyaretin ardından Emek ve Özgürlük İttifakı bir kez daha toplanacak, bir basın açıklaması yapacak. O basın açıklamasında da edindiğimiz bilgi o ki çıkıp da işte biz C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı adayında, adaylığında destekliyoruz gibi bir cümle kurulmayacak. Esasen biz aday çıkarmamaya karar verdik. Seçmenimizi en doğru tercihi yapmaya çağırıyoruz ve bu nedenle de e, biz muhalefetin adayının desteklenmesini doğru buluruz diyerek seçmeni serbest bırakma eğilimi gösterecekler ki bunu tırnak içerisinde söylüyorum elbette, Türkiye siyasetinin geldiği üzülün, üzülünecek durum bu. E, Kılıçdaroğlu'na da bir zarar gelmesin, H D P'nin de kurumsal kimliği açısından böyle bir duruş sergilensin diye. Yani İstanbul'dakine benzer bir politika, bir açıklama beklemek mümkün olacak diyelim ve Ankara Kulisi'ni bugünlük böyle noktalayalım. Biz de yavaş yavaş hazırlanalım, yola çıkalım. Nurdağı'na, Gaziantep'e geçeceğiz. Kılıçdaroğlu oraya gelecek. Yarın da oradan gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizden ayrılmayın. Ankara